Dedim ki bak baba, bu adam da baba. Bana çocuğumu göstermeyen adam için söylüyorum ben bunu.
Niye göstermeyin be? Niye babası değil mi?
Şu an tam zaten Ramazan seninle ilgili ve bir şey söyleyeceğim.
Yazıyordun adama işte göstermeyeceğim, göremeyeceğim bu çocuğu diye yazıyordun.
Ben şu an sadece Selin'le konuşmak istiyorum.
Adam sana hiçbir şey yapmadığı halde.
Kazım, ben şu an sadece Selin'le konuşmak. Selin sen de ne olursun yani. Orada öyle e, duruyorsun ama bir şey söyle. Ver kararını, söyle. Daha ne desinler? Bir kamyon laf söyledi. O arada bu arada Firdevs çıkıp geldi. Ee, Süleyman sana bir şeyler söylüyor. Merak etme, senin e, can sağlığın, can güvenliğin, e, o konuda hiçbir endişen olmasın. Yani sana bir şey yapacak olan karşısında beni bulur, onu söyleyeyim. Bak gerçekten beni bulur. Ben çünkü bana bir şey yapmak isteyenlerin hep karşısında dimdik durdum. Hiç kimse de bir şey yapmadı, yapamadı, yapamaz. Sen de güçlü dur, dik dur.
Koruma alırım ben.
Aynen öyle yani. Yani o yüzden onu bir tarafa atalım. Ben sadece yanlış kararlar verme. Anladın mı? O iki çocuk niye ona baba diyor? O baba değil, onun onların babası değil yani.
Orada doğru.
Rica edeceğim.
Doğru. Orada benim de hatam olmuş olabilir.
Ha, aynen öyle.
O yüzden özür diliyorum.
Kendinize gelin kardeşim. Kendinizi bu kadar kaybetmeyin. Kendinizi bir toparlayın. Ne münasebet.
Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Sizler bilinçli olun, o çocuklar da bilinçli yetişsin. Çocuklara bunları yaşatmayın kardeşim. Yaşatmayın. Söyle.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ee, ben çok kötü bir baba olmuşum demek ki benim çocuklarımın e, başkasına baba demesine müsaade ediyor. Burada da çıkıp çok rahat bir şekilde o konuda hatalı, hatam olabilir diyor. İkinize de sesleniyorum. O çocukları benden kaçıracak kadar ben nasıl bir kötülük işledim? Özellikle bu soruyu Selin'e soruyorum, eşime. O çocukları benden kaçıracak kadar, nefret ettirecek kadar, başkasına baba diyecek kadar nasıl bir kötülük?
Çalışmamışsın. Sen de eve
Üstüne karımı getirdim. Ne yaptım? Aç mı bıraktım? Ne yaptım?
Ne yaptın? Çalıştın mı?
Aldattım mı? Dövdüm mü?
He?
Kabul ettim. Beş, ilk zamanlar vurdum mu, dövdüm mü kabul ettim.
çalışmadın diyor.
Son üç senedir elimi kaldırdım mı?
Çalışmadın diyor.
Sesimi yükselttim sadece. Bağırma çağırma her evlilikte olur.
Eve ekmek para getirmedin diyor.
Onun haricinde seni üzecek bir şey yaptım mı?
Doğru.
Yanındaki sana ne verdi? Benim oğullarıma nasıl babalık yapacak?
Eşya almış.
Bir de onun çocuğu kız yani düşün.
Senin suratında ne var acaba?
Babaya ihtiyacı olan bir kız.
Bence de Kazım, bu programdan sonra sen kendi çocuğuna sahip çıkmaya başla.
Senin benim suratımda bir şey yoksa ilk senelerde defolup gitseydin ya o zaman.
Niye bırakmadın o zaman?
Bak ilk zamanlar defolup gitseydin o zaman.
Niye bırakmadın?
Her git, her git dediğimde, her git dediğimde bana şu cümleyi kullanıyorlar.
He? Doğru. Şimdi buraya çıkıp yalan yanlış şeyler söyleyip milletin kafasını karıştırma.
Bak ben,
Niye bırakmadın? Ben o gün sana kaçırmaya geldiğin gün de dedim değil mi?
tamam sen söyle o zaman. Sen söyle o zaman.
Ben işe gideceğim. Ben seninle gelmek istemiyorum.
Ne dedin?
Gelmek istemiyorum dedim değil mi?
Tamam.
Zorla tuttun.
Ertesi gün kaçabilirdin.
Niye kapıları kilitledin o zaman?
Ertesi gün zorla mı tuttum?
Evet.
Kapıları mı kilitledim?
Kitlemedin mi?
Selin. Selin.
Ne? Ben seni istemiyorum.
Ben sana hiçbir şey demiyorum. Ben sana hiçbir şey demiyorum. Tamam mı?
Diyemezsin zaten.
Yukarıdaki Allah o iki çocuğumu, o iki çocuğumu, bak o iki çocuğumu sana muhtaç etmesin.
Diyemezsin. Hı hı.
Ben sadece bunu söylüyorum. Ben sana hiçbir zaman kapıyı kilitlemedim, bu bir.
Doğru.
Ben seni kaçırdığımda fabrikada çalışıyordum, bu birincisi. Kaçırdım, eve getirdim. Bak kaçırdım, eve getirdim.
Kaçmayayım diye bir sürü insan tuttun değil mi arkama?
Ertesi gün işe gittim.
He?
Dinle, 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 dinle.
Bunca zaman ben dinledim. Sen dinleyeceksin şimdi. Bunca zaman ben sustum.
Tamam, yanlış bir şey anlatma o zaman.
Değil mi?
Ben kapıyı falan kilitlemedim. Rahatlıkla dışarı çıkabiliyordun.
Çıktığımda da kimler vardı arkamda? Niye salmıyordunuz o zaman?
Mahallenin gençleri vardı. Benim seni kaçırdığımı bildiği için, beni sevdikleri, sevdikleri için mahallenin gençleri arkanda duruyordu.
Tam niye salmıyordun? Niye salmıyordun o zaman?
Başına bir şey gelmesin diye.
Doğru.
Gideydin Selin.
Bıraksaydın da gitseydim.
Gideydin. Bu kadar böyle kansıza varmak için mi bekledin yedi sene boyunca?
Evet.
Gideydin. Halanlar sana defalarca dedi gel diye.
Halam şu anda ne dedi biliyor musun? Ben stüdyo
Niye gitmedin?
Bir dakika Süleyman.
He?
arkadaşınıza da gösterdim.
Bir saniye. Ne?
Süleyman'dan ayrıldığın için çok mutluyum dedi.
Kim dedi?
Halam.
Bana da öyle dedi biliyor musun? Bana ne dedi biliyor musun?
Niye? Çünkü daha tanıdığı ilk günden bir insan para ister mi birisinden?
Ee, hala dedim ilk kaybolduğunda bak ilk...
Benden gizli gitmiş halamdan para istemiş.
Haklısın, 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 haklısın. Halandan mı?
Halasından para istemişsin.
Daha benim çalıştığım markette benim şeyimin üstüne çıkmaya çalıştılar.
Kanadı var mı halanın istediğime dair?
Tazminatımın üstüne düşmeye çalıştılar. Ben düşmüyorum. Niye düşüyorlar?
Haklısın.
Ne mi istiyorsun?
Süleyman yani
Haklısın.
Sen ne istiyorsun?
bir şey söyleyeceğim. Ondan bundan ondan bundan para isteyeceğine oturup gerçekten çalışsaydın.
Anlat, anlat, anlat. Haklısın, anlat.
Limon satsaydın, su satsaydın, sen de kendi evinin geçimini sağlasaydın. O konuda yani hiç kusura bakma.
Ben ona buna gittim, ondan bundan para dilendim mi?
Tamam, ben bir şey demiyorum bak. Ben diyorum ki, Fulya Hanım, ben diyorum ki
Belediyelere gittim değil mi? Başvuru yaptım çocuklara bir şey
Yani sen de onu maddi
çalışmama,
yapsın diye.
açıdan...
başkasıyla aldatılmaya değer mi diyorum.
Ya şimdi çalışmıyor olman da büyük problemdir bir evde.
Bunu yapmaya değer mi diyorum. Çok sevmiyorsa defolsun gitsin, boşansın, sığınma evine
Çok büyük.
O zaman tamam aç boşanma davasını.
gitsin, halasına gitsin. Halası onu istemiyor bak.
He? Boşanma davasını açalım diyorum.
Bak halası istemiyor.
Niye istemiyorum diyorsun?
Geçen beni aradı halası, bana gelemez diyor.
Tamam sen Süleyman, Süleyman boşanma davası açalım diyor. Kabul ediyor musun? Anlaşmalı boşanacaksınız. Tamam mı?
Daha geçen gün burada kabul etmiyorum dedi.
Bu programda bu konuyu artık kapatmak istiyorum Süleyman.
Muharrem'le Zarina gibi hemen götüreyim sizi.
Evet, evet. Bak Handan Hoca götürecek Küçükçekmece Adliyesi'ne.
Ben de diyorum.
Tamam mı? Tamam mı? Tehdit etmeden.
Tamam. Ben de soru bir, bir şey soracağım.
Kimse kimseyi zorla kardeşim evli de tutamaz. İstemiyor seni. Kabul ediyor musun?
Bir şey
Hayır bana hadi vaktim da
bir şey soracağım ama.
Bu kadar yüz göz olduktan sonra zaten
bitiyor, süren bitiyor.
Tamam.
bitirin bu işi ya.
Aynen öyle.
Ben istemiyorum.
Boşanacak, boşanmak istiyor.
Ben boşanma davasını aç.
Evet, istemeyen kadını zorla
Anlaşmalı boşanacak mısınız?
Evet ya.
tutulmaz ki.
Ya şu anda zorla tutuyor.
Zorla olmaz, istemiyor kadıncağız zaten.
Tamam mı? Boşanıyor musunuz?
İstemiyor.
Daha dün dedim ben size boşanma davasını açın diye.
Ben çocuklarım için savaşıyorum, senin için değil.
Ya çocuklar
Çocuklarım o midesize, gevşeye baba demesin diye uğraşıyorum.
öyle olmayacak zaten. Biz konuşacağız.
Sen beni
Tamam.
Tamam.
bıraktıktan sonra biliyorum ki
Biz de istemiyoruz Kazım.
Süleyman, yarın bir gün bu arada ya, e, arkadaşım, aile dostum dediği kişinin eşine bakan yarın bir gün seni de bir başka bir kişiye tercih edebilir.
Aynen doğru söylüyorsun.
Onu da unutma. Anladın mı ne demek istediğimi?
Anladım.
Ha. O yüzden onu da bir hatırlatma yapmak istedim. Bu kadar laf söylüyorum.
Şimdi bir de
Kazım senin de maşallah
Fulya Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Fulya, olayımız başka
hiç umurunda değil.
Konuşturmuyor musun?
biriyle
Ha?
Fulya Hanım.
olması değil.
Ha?
Konuş, konuşturmuyor musun? Ne, ne diyeyim şimdi?
Hayır, bir şey söyleyeceğim Kazım.
Bir şey
Olayımız bir
Maşallah yani hiç
umurumda değil de ne yapayım ben?
kadının kendi
umurunda değil.
Fulya Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
olarak var olması.
İnkar etmedim, yapmadım demedim yani.
Ben bir dakika şunu bir söyleyebilir miyim?
Dur.
Burada çok önemli bir şey var. Çünkü tüm kadına bu kadar çok konu geldi.
Hı hı.
Önemli olan, çünkü Süleyman Bey de rahat bıraksın diye, en azından rahatça ayrılsın diye. Önemli olan bundan sonra Selin'i tek başına var etmek. Çünkü Kazım'a gideceğini düşünürse Süleyman hiçbir zaman bırakmayacak.
Evet.
O yüzden sen de Kazım'a gitmeyeceğine söz ver.
Evet.
Bari en azından bir süre tek kalacağına.
Ay niye söz versin canım?
Hayır, gitmesin.
Gidecekse de gidecek. O da
Ya yok istiyorsa.
Hemen gitmesin çocuklarla.
hayır, o da kabullensin yani. Ne saçmalık.
Ama kabullenmek de zor bir şey.
O da direnmesin. Yani sana demiyorum, ona diyorum.
Hayır, bir süre en azından bir yalnız kalsın Selin ki çocukların psikolojik sağlığı için.
Hayır, be, o, o Kazım'ın bakışından belli.
Kardeşim.
Psikolojik sağlığı için.
Kazım'la onlar birbirlerinden vazgeçmiyorlar.
Sığınma evi var, şey var. Kaç yaşında? Kaç yaşında insanlarsınız yani, anladın mı? Ben hani ona gitsin buna gitmesin diyemem ama hani evet ama yani
Biz yol gösteririz ama yol gösteriyoruz burada.
Ya senin şuraya oturdu Kazım'ın gözleri parladı. Nasıl bir şefkatle bakıyor ona.
Aynen abi.
Ben gördüm onu. Gördüm yani. Ben de kadınım hani.
Fulya Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Erkek gibi <laughs> duruyorsa bakın.
Selin
Kazım da gülüyor.
Gördüm yani.
Kazım da gülmeye başladı.
Ne diyeyim? Ya.
Handan abla sen öyle deyince.
Evet gördüm.
Gördüm, sen de hemen bakışları yakalıyor Handan abla da.
Vallahi gördüm. Tabii.
kardeşim ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Bakamazsın.
Aa.
<laughs> İzin vermiyor Fulya'da.
Aa, gerçekten yani. Abi ben benim benim valla benim şeyim kaldırmıyor ya.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Fulya Hanım.
Biraz insanlar yalnız kalsın,
Vallahi billahi ya.
Fulya Hanım.
kendi duygularını bir anlasın.
Ama hala seviyorum dedi Firdevs'e bile yani.
Ama herkesi seviyor bu da.
Bazı gerçekleri de kabul etmek lazım.
Ne diyeyim, tamam boşanmak istiyormuş.
Fulya Hanım.
Allah yolunuzu açık etsin.
Ama ayrılın ya.
Fulya Hanım.
Benim daha size yapabileceğim bir şey yok. Ben yol göstermek, yüzleştirmek, tarafları buluşturmak, iddialarınızı karşı karşıya getirmek üzere ben her iki taraf, hatta üç tarafı da aldım buraya.
Kaybı da bulduk işte burada.
Ha sen
Ben kayıp değildim ki zaten. Ben kendi isteğimle gittim.
ha?
Tabii kendi gitti.
Ben kendi isteğimle gittim.
Bu stüdyodan çıktıktan sonra ne yapacaksın?
Bana.
Mertçe söyle.
Kazım'la gideceğim.
Ne? Ne dedi?
Kazım'la gideceğim dedi.
Ben size dedim.
Ay Süleyman çıldırdı.
Bakışını gördüm çünkü.
Anlaşmışlar. Belli ki anlaşmışlar.
Kazım beni de kandırdı. Beni de kandırdı.
Kazım. Kazım biliyordu, gülüyor zaten Kazım.
Bırak, baskı altına alma Fulya. O ona gidecek.
Selin gerçekten Kazım'la mı gitti?
Evet.
Evet, gitsin.
Ha?
Evet.
Niye beni kandırdın?
Gitsin.
İkinize de nalet olsun.
Bu kadar laf söylendi. Bir dakika, bu kadar ne bir kamyona on kamyon laf söylendi. Hiç mi etkilenmedin Selin?
Hiçbiri doğru değil çünkü.
Doğru değil.
Doğru değil.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.